And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though.
Herkese merhaba. Ben Onurcan, bugünkü videomuzla birlikteyiz. Happy Wheels videosundan karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'dan hemen güzel level'lar oynuyoruz. Play Kunt. Tamam. Haydi bakalım. Oh oh oh. Allahu Ekber. Oy. Çok proyum ama ya. Proluk böyle yetişir işte. Proluk. Ben proyum. Pro. Bu ne la? Happy Wheels videosu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve burayı bitirdim. Oyuna devam. Bu da baba, oğlum buyur oğlum. Seni her zaman sevmişimdir ama öldük. Sen gibi babaya lanet olsun. Lan dur, yeniden başladık salak herif. Uuu, ışık. Hayır oğlumu alma, beni al. Lan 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 lan. Oğlum hayır oğlum. Baba ben yaşıyor muyum? Yaşamıyorum, yaşamıyorum. İkimiz de öldük. La yeniden canlandık. Sussana sen ya. Geber lan. Baba özür baba. Tamam lan tamam. Baba. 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 Baba yine mi ya? Lanet gelsin senin gibi babaya. Oğlum yaşıyorum, bekle belki kurtuluruz. Bukta kaldı ayağım, bukta. Buk. <laughs> Buk. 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 Wow. Ama yeter ki ya. Tamam ben geçeceğim bu sefer. Baba sana güvenim sonsuz. Tabii gider lan. Boru muyuz biz burada?
Oley geçtim. Baba seviyorum seni, seviyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayır oğlum. Şöyle yapalım. Haşt ya. Oğlum. Efendim baba. Bir şey yok. Kolsuz Ayşe. Ah. Siktir et ya, olmuyor. Nasıl yapacağım lan? Götüme bıçak girdi. Hayır. La bu ne? Anladım vallaha. Kafama bıçak girmese. Lan. Zah! Beyler yok ya böyle bir şey. Şöyle yaptım. Ay, helal olsun.
Hadi bir tanem hadi. Gidecek, gidecek.
Oy abiniz pro. Oğlum yaşıyor. Hayır. Oğlum efendim. Biz öldük, zombiyiz vallahi ama. Ay. Oğlum senin için yapacağım.
Za. Za. Şunu yapacağım. Be bu map oynadıktan sonra bitirelim. Abi dur, tutunamadım. Ah. Wow. Bunu yapmayı çok seviyorum la. Arkadaşlar şu an. İki. Ya ama ya. Welcome. La. Ama çok eğlenceli ha bu. Cidden. İhtiyarı seçtik gittik ya. İhtiyar ne anlasın? Aynen la, ihtiyar ne anlasın? Dur. Bunu yapacağım. Koca götünü kaldır, koca götünü. Aa. Nereden ayırırsa. Bu map bittiğinde oyun da bitiyor.
O gitsin ben sana kitap.
Beyler bu map final map'i, o yüzden bunu ayırmıştım. Bittiğinde lan şu bitsin, kapatıyorum. Ya kolum kırıldı ya. Nasıl becerdim? İnşallah sonra. Siktir et. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.